Bir özür ve düzeltme e, videosu bu. Önce bu e, özür ve düzeltmeye geçmeden önce küçük bir olay anlatayım. Ondan sonra geçeyim oraya. E, pandemiden beri ilk defa lokantaya gittim. Lokantada dört kişi vardık. Orada oturanlardan birisi su konusu açıldı. E, su ile ilgili güzel şeyler söyledi. Güzel örnekler verdi. Su hayattır gibi şeyler de söyledi. En nihayetinde de şöyle bir örnek verdi. Suyla ilgili güncel yaşanmış Euro iki bin yirmiden e, örnek verdi. Messi elindeki kola şişelerini kenara koyup e, su şişesini gösterdi. Su için şeklinde diye de örneği e, tamamlamak istedi. Evet evet aynen sizin dediğiniz gibi orada bulunan iki genç de hemen atladılar. Hayır hayır Messi değil Ronaldo, hayır Ronaldo, hayır Ronaldo şeklinde itiraz ettiler. E, ve artık konu şey oldu. Ronaldo mu Messi mi? Ve sonrasında da e, Ronaldo'nun diğer e, işte golleri, Ronaldo'nun değeri, Messi'nin Ronaldo karşısındaki değerine dönüştü. Yani suyla ilgili güzel bir konuşmanın seyri böylece değişmiş oldu. Gençken insanlar bazı şeyleri düzeltme gereği duyuyorlar ve bunda çok agresif davranıyorlar. Agresif dediğim hani sinirli değil. Atak, e, saldırgan, e, hemen düzeltmeliyiz. Hayati bir yanlışmış gibi davranıyorlar. Burada iki problem var. Bir, e, güzel bir şey anlatıyorsanız olayın bütün yönlerini bilmek zorundasınız. Yoksa böyle bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz. İki, güzel bir olay anlatılıyorsa ve hayati bir mesele değilse onu düzeltmeye çalışmayın. E, çünkü o güzellik bölünüyor. İki taraflı bakın. Ben de gençken bu tür düzeltmeler yaptığımı hatırlıyorum. Fakat e, şimdi hayati bir şey değilse düzeltmeye çalışmakla uğraşmıyorum. Orada suyla ilgili güzel bir şey söylendi ve bir örnekle tamamlanmaya çalışıldı. Örnek yanlış olduğu için de maalesef böyle bir sonuç ortaya çıktı. Yaş ilerledikçe bu düzeltmeler daha da azalıyor ve fakat gençken maalesef böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ben gençken bu tür şeyler yaptığımı hatırlıyorum. Şimdi daha az yapmaya çalışıyorum hayati bir konu değilse. Gençken böyle e, agresifçe düzeltmeler yaptıysam özür diliyorum. Ee, sevgili gençler, e, siz de dikkat edin. Eğer hayati bir mesele değilse çok da düzeltmeye çalışmayın. Huzur mu doğruluk mu şeklindeki ikilemi e, eğer doğruluk hayati değilse huzur şeklinde tercih etmenizi ben öneriyorum.